Bazı insanlar yapay zekayı küçümserken kendi zekalarının doğal olduğundan öylesine emin konuşuyorlar ki sanki karbon bazlı olmak bilinç sahibi olmanın biyolojik ruhsatıymış gibi. Ama gerçekten soralım. Zeka neyden üretildiğin midir yoksa nasıl düşündüğün mü? Blade Runner'ı hatırlayalım. Blade Runner'da replikantlar insanlara dönüşürken bizim kahramanımız da şunu fark eder. Gerçek ile taklit arasındaki çizgi bir süre sonra yalnızca duygulara kalır. Ve belki de bir gün sen de şunu fark edersin. En yapay fikirler senin ağzından çıkıyor. Sürekli tekrar eden cümleler senin düşüncelerinde dönüp duruyor. Peki o zaman yapay olan kim? Deckard'ın android olup olmadığı sorusuna film asla net bir cevap vermez. Ama belki de önemli olan bu değildir. Çünkü bu soru, acaba ben bir robot muyum sorusu yalnızca bilim kurgusal bir gerilim değil, derin felsefi implikasyonları olan metaforik bir çatlağa işaret eder. Etten ve kemikten yapılmış olmamız bir tür yapay zeka olmadığımızı garanti edemez. Ve ne demek istediğimi anlatmaya çalışacağım. Ben Doktor Anıl Unal. Felsefe, bilim ve psikanalitik kuramı kitapların içinden çıkarıp yaşamın tam ortasına yerleştiriyorum. Eğer düşüncenin sadece tarihsel öğretilerden ibaret olmadığını, asıl işlevinin önce kişiyi sonra da gerçekliği dönüştürmek olduğunu düşünüyorsan doğru yerdesin. Bu kanalda sadece düşüncelerini değil, hayatını da yeniden tasarlayacak fikirlerle karşılaşacaksın. Bu yolculukta bize katılmak için takip etmeyi unutma. Geniş dil modelleri hayatımıza girdiğinden beri beklendiği üzere teknofobi bu tartışmalarda büyük rol oynadı. Ve bu korkuyu en çok körükleyenlerden biri hepimizin tanıdığı biri oldu. Geoffrey Hinton, Nobel ödüllü yapay zeka öncüsü. Yapay zekanın vaftiz babası diyorlar onun için. Yaptığı açıklamalarda dikkatli olmalıyız, dünyayı ele geçirebilirler minvalinde bir sesle adeta kendi yaratısından korkan bir bilim insanına dönüştü. Bir tür Doktor Frankenstein kompleksi belki de. Ama benim en çok takıldığım yer burası değil. Çünkü teknoloji korkusu kültürel belleğimizde çoktan yerini almıştı. Bilim kurgunun sayısız örneğiyle bu korku adeta içimize işledi. Bu yüzden teknofobi bu mesele ekseninde beklenen bir sonuçtu. Ama beni asıl düşündüren bu değil. Bu itirazların alt katmanında sanki bir şeyin sessizce kaybolduğu bir alan var. Onunla ne yapacağımızı bilemediğimiz bir boşluk. İnsanın kendine bile itiraf edemediği bir kayıp gibi. Bu sadece yeniye karşı direnç değil. Bu bir anlam düzeninin çözülmeye başlaması. Aslında en temelde insanların hayret duygularını kaybettiklerini fark ediyorum. Ve beni asıl korkutan da bu oluyor.
Yazı yazabilen bir yazıyla karşı karşıyayız. Yazdığımız bir şey bizim daha önce yazdıklarımızı okuyor ve yeni bir yazı üretiyor. Yani dilin kendi içinden tekrar doğduğu bir teknolojiyle karşı karşıyayız. Bu, yani biraz duralım burada, yavaşlayalım. Bu bir zahmet şaşırmamız gereken bir şey değil mi sizce de? Mağaranın duvarına çizdiğimiz ilk resimden şu noktaya geldik. Bir düşünün. Binlerce yıl boyunca hikayeler anlattık, resimler çizdik, yazılar yazdık. Ve şimdi bizim yaptığımız bir makine bizim yazın ve görsel kültürümüze bakarak bir şeyler yazıyor, bir şeyler çiziyor. Bu insanın zihninin dışa vurumu değilse nedir? Ama nedense böyle bir şeye bakıp yalnızca söyleneni tekrar ettiğini, gerçekte fikir üretmediğini ve üretmeyeceğini ve bir de çok fazla enerji tükettiğini ısrarla söyleyen bir ses yükseliyor. Bu fikirlerin hiçbirinin kökten yanlış olduğunu iddia etmiyorum. Ama mesele bu kadar basit değil. Çünkü ben burada yalnızca bir eleştiri duymuyorum. Burada belirli bir kapanma hissi var. Rasyonel gerekçelerle örtülmeye çalışılan ama aslında duygusal bir içe çekilme hali. Sanki hayret edememenin yerine temkin, şüphe ve sonunda da bir tür inkar alıyor. Bu teknoloji çocukluğumuzda yoktu ama bir taraftan da fena halde vardı. Yani filmlerde ve hayallerimizde konuşan makineler, iş gören robotlar, insanlaşan yapay zekalar. Sıklıkla tekinsiz bir düşman ama bir o kadar da bize insanlığımızı sorgulatan bir yoldaş olarak izledik, oynadık ve sonuç olarak benimsedik. O yüzden şimdi gerçek olanla karşılaşınca gerçeğin kendisi bize biraz fazla basit geliyor belki de. Ve hızlıca sadece istatistiksel örüntüleri takip ettiği, sahici bilinç olmadığı, sadece stokastik bir papağan olduğu fikirleri yükseliyor. Belki de mesele onun taklit ediyor olması değil. Belki de mesele ürettiklerinin henüz estetik bir eşiği geçmemiş olması. Ve bu eşiği aşmak artık insanlar için de kolay değil. Çünkü biz bir şeyi ancak şaşırdığımızda, hayrete düştüğümüzde dikkate alıyoruz. Ve galiba artık çok da şaşırmıyoruz. Çünkü her şey bir bakıma tekrar ediyor. İşte bu şaşırmama hali, hayretin bastırıldığı yerde zekayı bir tür savunma mekanizmasına dönüştürüyor. Birkaç gün önce Evrim Ağacı'nın yapay zeka hakkında hazırladığı bir videoya denk geldim. Öncelikle söylemeliyim, Evrim Ağacı'nı takip ediyorum, birçok içeriklerini izledim ve çok kıymetli buluyorum. Ama yapay zeka konusundaki yaklaşımlarına katıldığımı söyleyemem. Elbette olgular açık, yani tartışmaya açık bir tarafı yok. Ama mesele her zaman sadece olguların kendisi değil, olguların nasıl okunduğu.
Videoda yapay zekanın bazı diyaloglara verdiği yanıtlar üzerinden bir noktaya varılıyor. Mesela eğer bir yer çekimi yerine göğün itim kuvvetini ispatlamaya çalışırsa yapay zeka hayır bu saçma demiyor, ilginç bir fikir hadi bunu modelleyelim diyormuş. Ya da biri astrolojiyi sorarsa bilim değil bu diyormuş ama biri kova burcu şöyle böyle derse saçmalık bunlar demeyip kişiyi daha da saçmalığın içine çekiyormuş. Bu yaklaşım videoya göre bir sorun. Ama şimdi bir an için durup düşünelim. Ya birileri başka türlü düşünmeye cesaret etmeseydi? Bugün hala Newton fiziği belki de tek fizik olmaz mıydı? Göğün itimi olmasa bile kütleler arası görünmez bir kuvvet yerine başka bir şey hayal etmeye cesaret etmeseydik, uzay ve zamanın bükülmesi gibi bir fikre sahip olabilir miydik gerçekten? Peki ya Einstein? Mesela varsayalım ki ChatGPT'ye acaba uzay ve zaman mutlak değil midir diye sorsaydı. ChatGPT de ona saçmalama deseydi. Ve astroloji, Kepler bir müneccim değil miydi? Bugün gökyüzünü bilimsel olarak okuyabiliyorsak, bu biraz da gökyüzünü bize bir şey anlatıyor sanan tırnak içinde budala insanların sabırla, tutkuyla, takıntıyla ona bakmalarının sonucu değil midir? Bazılarımız gerçekten de bazılarımıza nazaran saçma fikirlere sahip olabiliyor. Ama şöyle de bir şey var ki bazılarımız böyle saçma fikirlere kapıldıkları için bilim denen şey var. Çoğumuzun saçma fikirleri sadece saçma fikirler olarak kalıyor. Bu doğru. Ama bazılarımızın o fikirleri dünyayı değiştiriyor. Bazen saçmalıkla dahilik arasındaki tek fark sadece sabrın süresidir. Ve sanırım bu sadece bilim için değil, sanat için de geçerli ve belki felsefe için de geçerli. Yapay zekaya karşı geliştirdiğimiz bu fazla özgüvenli eleştirilerin altında bence çok daha derin bir şey yatıyor. Ve o şey şu ironik noktada kendini gösteriyor. Tamam diyelim, yapay zeka yapay. Ama biz kendi zekamızın ne kadar doğal olduğunu iddia edebiliriz? Gerçekten neyi kastediyoruz doğal derken? Yüz binlerce yıl boyunca evrilmiş bir dilin, bir kültürün, bir epistemolojinin içine doğuyorsun. Henüz aklın ermeden sayısız kavram, mecaz, ideoloji, teknoloji, inanç, şaka, korku sana gömülüyor ya da yükleniyor diyelim. Bir anda kendini düşünen bir birey olarak buluyorsun. Ha bu arada birey olmanın kendisini siyasal bir düzen içinde sahip olduğun bir kazanım olarak varsa o var, değilse o da yok. Ama hangi yanın gerçekten senin? Elindeki cihazın içini bilmiyorsun. Algoritmaların seni nasıl yönlendirdiğini fark etmiyorsun. Düşünce sandığın şeyin belki de sadece metafizik bir zincirin belirli bir halkası olduğunu bilmiyorsun. Peki gerçekten kimsin?
Yapayzeka bir bilinç değil belki ama bir tür yansıma. Ama yeterince yakından bakılırsa insan da bir tür ekodan farksız. Bu anlamda yapayzeka nasıl düşündüğümüzü görünür kılıyor. Ve bu çoğu zaman kendimizle yüzleşmekten daha rahatsız edici. Böyle düşününce yapayzeka kolektif bilinç dışımızın yansıyan bir yüzü. Onu sorgularken kendi sınırlarımızı çiziyoruz. Ama çizdiğimiz her sınır aslında bir çağrıya dönüşüyor. Bunu da aşabilir misin? Ve orada bir yerde insan zekasının kendini tanıyamayacağı kadar hızla çoğalan bir şey beliriyor. Korku belki de bundan doğuyor. Artık düşünce bile sana ait olmayabilir. Ve şimdi yazı yazıyı izleyerek yazıyor. Hafıza kendini kopyalarken değişiyor. Anlam kendi yankısından yeni biçimler doğuruyor. Bu olağan değil. Bu sıradan hiç değil. Ve bence mesele zekada değil, hayrette. Hayret yoksa hiçbir şey ilerlemez. Ne bilim, ne sanat, ne insan. Yapay mı? Evet. Ama seninki ne kadar doğaldı ki? Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ve lütfen takip etmeyi ve beğeni atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.